Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan bu mübarek gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden bizim hayatımıza çeki düzen veren, yön veren mesajları inşallah anlatmaya, anlamaya, anlattığımız ve anladığımız şeyleri de gücümüzün yettiğince hayata geçirmeye çalışalım. Bu bizim kulluk görevimiz ve böylece Rabbimizin rızasına nail olalım. Bugünkü okuyacağımız hadis-i şerif An Abdullah Mes'udin kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah bin Mesud'dan gelen bir hadis-i şerif. Abdullah bin Mesud sahabenin en büyük alimlerinden, müçtehitlerinden. İmam-ı Azam Hazretlerinin de kendisinin görüşlerini aldığı büyük bir sahabe. Buna fakih sahabe deniyor. Yani toplumun içerisinde birçok insan vardır, birçok zeka tipleri vardır. Abdullah bin Mesud dini anlamış, onun künhüne vakıf olmuş fakih bir sahabe. Dolayısıyla İmam-ı Azam Hazretleri de onun görüşlerini, ondan gelen rivayetleri alıyor, mezhebine esas, temel kabul ediyor. Abdullah bin Mesud Kufe'ye geliyor. Kufe Hazreti Ali'nin kurduğu bir şehir. Orayı ilimle dolduruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Elâ uhbirukum bimen yahrumu alen nâri ve bimen tahrumu aleyhin nâru ala kulli qaribin heyyinin leyyinin sehlin. Dikkat edin, size Cehennemin kendisine haram olduğu, yani cehenneme girmeyecek kimseyi haber vereyim mi? Hem cehennem kendisine haram oluyor, hem de o kişinin cehenneme girmesi haram oluyor. Yani Peygamberimiz bunu tekit için bu ifadeyi kullanıyor. Bu kimsenin cehenneme girmesi mümkün değil. Yani cehennemde yanmaz. Cehennemde yanacak insanlardan değildir manasında. Kimmiş bu kimse? Ala kulli karibin, yakın, cana yakın olan her insan, heyyinin, yani işini kolaylaştıran, yumuşak huylu, kolay, leyyinin kolaylaştıran kimse. Sehlin. Karib, cana yakın, heyyin, sakin, leyyin, yumuşak, sehlin, o da yine yumuşak manasına geliyor. Yani ne demek? İnsanlarla ülfet eden, kendisiyle ülfet edilen, kibirli olmayan, toplumun içerisinde yaşayan, her bakıldığı zaman kişiyi neşelendiren, tebessüm eden. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde ne buyuruyordu? Talkul veçhi sadakatun. Kişinin yüzüne tebessüm etmek sadakadır. Öyle insanlar vardır ki yanına geldiğiniz zaman bütün dertleriniz biter. Size güzel bir cümle söyler, hayır duada bulunur, hayır temennilerinde bulunur. Ama yine öyle insanlar vardır ki yanına yaklaştığınız zaman etrafına olumsuz enerji yayar. Çatık kaşlı, ağzından hep şu yani kötü sözler çıkan, karamsar, ibadetle Allah'a karşı ümidi olmayan tipler etrafına da olumsuz enerji yayarlar. Dolayısıyla cana yakın olmamız lazım. Yani ulaşılamayan insan olmamamız lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dışarıdan kendisine ziyaretçiler geldiği zaman, heyetler geldiği zaman ashabıyla birlikte otururdu ve gelen o heyet, ki heyetler devleti temsilen oraya geliyordu. Muhammed kim diye soruyorlardı. Çünkü Peygamberimiz nerede bir boşluk bulursa oraya oturuyordu. Hadislerde intehel mescid, yani meclis. Meclisin bittiği yere otururdu. İnsanlar oturmuşlar, orada bir boş mekan kalmış, oraya oturuyorlar. Ama günümüzdeki bazı insanların yanına yaklaşılmıyor.
Geldiği zaman herkesin ayağa kalkmasını istiyor. Ki o tip insanlar Allah'ın hiç sevmediği kibirli, Allah'ın gazabına uğrayacak olan insanlardır. Çünkü insanların birbirleri arasında hiçbir farkı yok. Herkes topraktan yaratıldı. Herkes meniden yaratıldı. Herkes ölecek ve Allah'ın huzurunda tek tek hesap verecek. وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. O Allah ki sizi yeryüzünün halifeleri kıldı, aralarınızda dereceler yaptı. Yani zenginlik, fakirlik dereceleri, makam dereceleri, güzellik, çirkinlik ve benzeri dereceler yaptı. Bunun gerekçesini de Allah-u Teala açıklıyor. لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. Vermiş olduğu şeylerle sizi denemek için. Yani zenginliği öyle çok nimet zannetmeyelim. Kıyamette öyle insanlar, öyle zenginler olacak ki yeryüzünün en fakiri ben olsaydım diyecek. Çünkü kazandığı haram, harcadığı haram. Bir de gece gündüz cehennemdeki ateşini çoğaltmak için çalışacak. Biliyorsunuz o gibi insanların gecesi yok, gündüzü yok. Böyle durmadan çalışırlar. Durmadan biriktirirler. Rabbimiz o insanlarla ilgili وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Allah'ın verdiği maldan cimrilik yapanlar, yapmış olduğu bu cimriliğin kendileri için hayır olduğunu zannetmesin. Bel huve şerrun lehum. Bilakis onlar için şerdir. Seyutavvakûne mâ bakilû bihi yevmel kıyâme. Cimrilik yapmış oldukları şey kıyamette boyunlarına dolanacak. Bu ayet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam boyunlarına dolanma ifadesini hadiste şöyle açıklıyor. Bir yılan zekatını vermemiş, haramdan kazanmış olan insanın kıyamette boynuna dolanacak ve önden de şöyle kafasını gösterecek. Boynuna dolanmış, önden kafasını gösteriyor. Ve hadiste o yılanı tarif ederken akra ifadesi geçer. Akra ne? Kel. Tabi yılanda saç olmaz ama kel demek, hani biz deriz ya halk arasında cascavlak. Yani yılanın başı böyle tamamen pürüzsüz olduğu zaman zehiri çok olurmuş. Böyle bir yılan gelecek insanın karşısına, diyecek ki beni tanıdın mı?
Sen kimsin? Ben gece gündüz mesai kavramı tanımaksızın, gece demeden gündüz demeden peşinden koşturduğun ve topladığın malınım diyecek. Sen haramdan kazandın, zekatını vermedin, faizmiş değilmiş hiç aldırış etmedin, işte sen beni besledin diyecek. Gerçekten bu insanoğlunun hali çok tuhaf. Cehennemdeki ateşini dünyadan taşıyor. Hani alimler diyorlar ya, cehennem boş bir alandır. Kişi ateşini dünyadan götürür. Cennet de boş bir alandır. Kişi köşkünü, ağacını, meyvesini cennetten, dünyadan ne yapar? Götürür. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Hazreti İbrahim'le karşılaştığı zaman Hazreti İbrahim Peygamberimize demişti ki ümmetine selam söyle. Ümmetine selam söyle. Cennetin ağacı Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikridir. Örneğin boş kaldığımız zaman cennette böyle bahçeler dikelim. Her gün bunu 100 kere söylesek 100 tane ağaç dikmiş oluruz. Bir gün hurma ağacı dikin 100 tane, bir gün hangi meyveyi çok seviyorsanız cennette böyle çok güzel bir meyvelik oluşsun. Neymiş o zikir? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Demek ki kibirli olmayacağız. Zenginliğimiz, makamımız sadece Allah'ın bizi imtihan etmesi içindir. Onlar nimet olarak gözükmesin. Haramdan kazanılan hiçbir şey bir mümin için nimet değildir. Bir nikmettir, sıkıntıdır, beladır, musibettir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemize diyor ki, Hazreti Ayşe annemizin bir atı varmış. Diyor ki atın bakımını yapacağın olduğu zaman ona yumuşak davran. İnne rifqa la yekunu fi şeyin illa zânehu ve la yunza'u min şeyin illa şânehu. Bir şeyde yumuşaklık varsa onu süsler, bir şeyde sertlik ve kabalık varsa onu çirkinleştirir diyor Peygamberimiz. Neye davranırken? Ata davranırken, ya insana davranırken. Bakın evdeki kavgaların arka planını bir araştırın. Hep sertliktir ve kabalıktır. Niçin? Çünkü sertlik ve kabalık tartışmayı doğurur. Tartışmanın olduğu yere de şeytan gelir. Zaten içimizde bir tane şeytan var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kanın damarda dolaştığı gibi şeytan da insanın damarında dolaşır buyuruyor. Her insanın bir şeytanı var ve damarında dolaşır.
Nereye gidersek gidelim bizden ayrılmaz. Hani bazen kalbimize gelen vesveselerin kaynağı o şeytandır. Durup dururken aklınıza, hayalinize çok kötü düşünceler gelebilir. O şeytandandır. Zaten bir tane şeytan var, kendisiyle mücadele ettiğimiz. Bir de tartışma yapınca başka şeytanlar da oraya geliyor. Bir insanın 5 tane, 6 tane, 7 tane şeytana galip gelmesi mümkün değil. Tartışılan yere şeytanın geldiğinin delili ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebu Bekir bir mecliste oturuyorlar. Bir tanesi Hazreti Ebu Bekir'e hakaret ediyor. Hazreti Ebu Bekir susuyor. Peygamberimiz de orada duruyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir tartışmanın içerisine dahil olup karşılık vermeye başlayınca Peygamberimiz o meclisten ayrılıyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir diyor ki ya Resulullah hayırdır? Sen cevap vermiyordun, bir melek senin için dua ediyordu. Ben bir peygamber olarak meleğin olduğu yerde olurum. Ama sen tartışmaya katılıp cevap vermeye başladığın an oraya şeytan geldi. Şeytanın olduğu yerde ben bulunmam diyor. Şimdi evde de eşinin bir şeytanı zaten içinde var. Kendinin içinde bir şeytan var. Çocuğunun içinde bir şeytan var. Seni imtihan etmek için Allah-u Teala bu şeytanı senden ayırmıyor. Bir de işin içerisine tartışma geldiği zaman 10 tane, 20 tane, 30 tane şeytan oraya girince orada senin galip gelmen mümkün değil. Demek ki yumuşaklık bir şeyde varsa onu süsler ama sertlik, kabalık bir şeyde varsa onu ne yapar? Çirkinleştirir. Basit bir olay tartışmaya dönüşür, tartışma kavgaya dönüşür, kavga çok kötü sonuçlar ortaya çıkarabilir. Tıpkı bir ormanın bir kibrit çöpüyle yakıldığı gibi. Tabi bu şu anlama gelmez. Kızılması gereken yerde kızmama anlamına gelmez. Onun ölçüsünü de dinimiz koyuyor. Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâr. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla birlikte olanlar kafirlere karşı şiddetli, müminlere karşı son derece merhametlidirler. Şimdi biz öfke duygusu verilmiş, onu kafire karşı kullanacağız. Şu andaki Müslümanların halini görüyoruz değil mi? Haber izleyebiliyor musunuz? İzleyemiyoruz. Müslümanlar maalesef cihadı terk ettikleri için bir zillet haline düştüler. Tekrar cihadı kuşanırsak bu zilletten ancak o zaman kurtuluruz. Ama buna rağmen, bütün buna rağmen Müslümanlar kendi arasında maalesef kavga yapıyorlar. Ama kafirlere karşı gelince onlara çok musamahalı davranıyorlar. Bu imanın zafiyetinden kaynaklanır. Mümine karşı yumuşak, kafire karşı şiddetli. Bir de bir insanın en çok kendisine iyilik yapması gereken kimdir?
Eşidir, karısıdır, kocasıdır, çocuğudur. Ama en çok problem olan eş, karı, koca ve çocuk oluyor. Niçin? Bu incelikleri kavramadığımızdan dolayı. Bu incelikleri kavrarsak inşallah o ailede bir huzur olur. Şeytanlar oraya girmez ve orada bir barış ortamı ortaya çıkar. Cennete giden bir aile olur bizim yuvalarımız. Evet, bir hadis-i şerif daha okuyalım ezan bitinceye kadar, sonra inşallah namazımıza geçelim. An Ebi Ya'la Ma'qil İbni Yasar kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul مَا مِنْ عَبْدٍ يَسْتَرْعِيهِ اللّٰهُ رَعِيَّةً. Allah bir kimseye yöneticilik verirse yemutu yevme yemutu, o kimse de öldüğü gün ve huve gâşşun li ra'iyyetihi, yönettiği kimseleri aldatmış olarak ölürse Allah illa harramallahu aleyhil cenne, Allah ona cenneti haram kılar. Başka bir hadisin devamında onlara sahip çıkıp korumazsa cennetin kokusunu alamaz ifadesi geçiyor. Gerçekten iman gözlüğüyle olaylara baksak, günümüzde birçok insanın peşinden koştuğumuz şey bizim fersah fersah kaçmamız gereken şey olur. Hani seçimlerde herkes milletvekili olmak için uğraşıyor, belediye başkanı olmak için uğraşıyor. Bir muhtar bile girmediği ev bırakmıyor. Nihayetinde bir muhtar olacaksın. Herkese gidiyor. Bazı köylerde kavgalar oluyor, insanlar ölüyor. Bunlar bir bilseler yönetici olmanın ne büyük mesuliyet olduğunu yanına yaklaşmazlar. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geliyor. Ya Resulallah beni memur yap diyor. Peygamberimiz diyor ki biz görevi isteyenlere vermeyiz diyor. Çünkü görev istiyorsan orada bir menfaatin var. Görevi isteyene denmez. Kime verilir? Görev alınmaz, başkası tarafından verilir sendeki liyakatten dolayı. Ama günümüzdeki insanlar layık olsun olmasın ne yapıyorlar? Bir baş olmak için koşturuyorlar. Onun Allah katındaki sorumluluğunu bilmiş olsalardı herkes ondan fersah fersah kaçardı. Kıyamette kendi hesabını verdiği gibi bir de yönettiği insanların hesabını verecek. Ne yaptın? Aldattın mı? Kamu malı yedin mi? Yemedin mi? Şununla bitirelim. Böyle bireysel olarak dinini yaşayan, arasında günah işleyen kul kıyamette Allah'ın huzuruna çıkınca Allah Teala onun etrafını bir perdeyle çevreleyecek. Diyecek ki ey kulum falan günah işledin mi? Ya Rabbi yaptım. Utanacak. Şunu yaptım, şunu yaptım. Dünyada onu örttüğüm gibi bugün de örtüyorum diyecek. Zaten etrafını perdeyle çevrelemiş diğer insanlar görmesin diye. Bu nefsine uymuş, ara sıra şeytana uymuş.
Ama kamu hakkına dikkat etmiş, kimsenin malında gözü yok. Bunun günahını Allah kıyamette de örtecek. Ama ikinci bir grup insan eğer devlet malı yediyse, ki bu devlet malının yemesinin birçok çeşitleri var. Kimileri kendilerini çok akıllı zannederek ona fetvalar bularak da bir şeyler yapıyor. Devlet malı yediyse, kamu hakkını ihlal ettiyse, ihanet ettiyse, ihaneti büyüklüğünde bir sancak asılacak ve bütün mahşer ehli karşısında rezil edilecek o kimse. Dolayısıyla bu manzarayla karşılaşmak istemiyorsak halimize şükredelim. Böyle pek yönetimin peşinden falan koşmayalım. Ebu Zer peygamberimizden yönetim istiyor. Diyor ki ey Ebu Zer, bu iş çok zordur, sen onu yapamazsın diyor. Sen kendi ibadetinde meşgul ol diyor. Rabbim bizi rızasından ayırmasın. Razı olduğu amelleri bize işletsin. Kötülükleri bize kötü göstersin, iyilikleri iyi göstersin, kötülüklerden sakındırsın, iyilikleri de yapıp müttakilere önder eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk.